Aa, arkadaşlar savaş gemisi bile burada. Yani yavaşladı şeyde. Rüzgar da azaldı biraz ya sanki.
Ma l'albanese già, già.
Oo, savaş gemisi lan var. Oo. Alın size Arnavutlar. Hayatımda ilk kez gördüğüm Arnavut. Ana. Nerede lan? Gemi şuraya kırmızı olur mu ya? Kırmızı olur mu ya? Gemi şuraya kırmızı ya.
Sì, kardeşim.
Aa, arası böyle kırmızı gözüküyor ya. Türkiye bayrası. Böyle kırmızı ya. Ama içi siyah değil. Arasına getir. Kartal. İki tane kartal var. Bizimkisi de kırmızı ama
Andate in macchina.
ay yıldız, beyaz. Bayrağımız çoğu kırmızı. Kırmızıyı gördüğüm an Türkiye zannedeyim. Ana. Lan ben nereye geldim? Vay
Meno.
amanı. Daha dur dur gideceğim yer daha da güzel. Denizi ne kadar güzel. Maldivler gibi. Abim senin İçine ettin ha. Abarı. Ben şimdi sizden burada daha biz durasıya kadar dönesiye kadar döneceğiz. Arkayı şeye vereceğiz. Derken abarı oraya mı şey yapacağız?
Lo sapevo che
Abarı bir sürü insanlar var orada hala.
con la nave si
Oo, insan seli.
4 anni 4 anni sarei andato.
Onlar da geri Yunanistan'a gidecek.
Comunque è assurdo, sono morti in collegamento
Ben buralıyım bir hafta. Bir hafta buralıyım.
Bisogna andare a vedere fermarsi.
Abarı. Sağ salim hayırlısıyla şuradan bir tatilimizi yapaydık. Gemi turları yapılmaz mı be? Hele bir de denizin ortasında durdum mu yarım saat falan. Gemiden atla yüz. Satayım. Şey dediğim ben de anasını satayım be diyor ya. Gülşen Bubikoğlu Güllü filminde.
Strana.
Adam diyor filminde mi diyor. Ben de satayım be diyor. Gülşen Bubikoğlu.
No, è vero. Cioè, la frase andiamo in Albania ha proprio un effetto forte.
Vay vay. Şu taraftan ineceğiz. Ha evet.
Cioè, un effetto forte.
Böyle arka arkaya doğru geleyim. Valla benim acelem yok. Ben en son insem de olur.
Del mare.
Buna bak la. Arnavutluk.
Se non è vedere un on-off in real life.
Arnavutluk. Aha. Şey var.
È tipo
Luna Park var.
tristissimo.
Hemen ben bir Luna Park'a dalayım. Mesela. Buradaki insan da çekse de biraz da oradan çeksem. Şapkam uçar diye şey yaptıydım la.
Ci sono dei bambini ingaggiati.
Kafama güneş geçecek. Rüzgar vardı arkadaşlar. Şapkayı çıkardım.
Ma
Şapka uçardı ha. Geri takayım.
Anche nel sesso.
Nasılsa geldik artık. Tam bir
No, esatto.
şapkayı takayım valla. Kafaya güneş geçmesin 30 derecenin üstünde. Allah hükmü.
No, Amadeus è gatto merda.
Ha. Amari, amari, apani.
Certo, ha chiamato suo figlio Cos'è?
Biz nereye geldik böyle?
Non
Oo.
Ma no, ma che cazzo, Gerry Scotti è milanista.
Kaptan iyi yanaş ha.
No, Gerry Scotti è milanista.
İyi yanaş. Aman.
Mentre Hitler tifava Scialista.
Aman diyeyim. İyi yanaş.
Famos
Ay, acayip çok insanlar var. Bak bu gemide de parti neyim var herhalde. Lambaları takmışlar. Belki de akşamları ha, terminal diyorlar resmen. Türkçe gibi. Aha Vodafone gördüm vallahi. Yuh ne göz var bende. Ne göz varmış ha. Bak Vodafone gördüm. Ya burada da var olur tabii. Yani dünyanın birçok yerinde. Veya Avrupa'da mı var Vodafone bilmiyorum. Burada Avrupa. Şuraya gel bakalım. Evleri fena değil. Evlerinin önü nasıldı? Yoldur, yokuştur, yavaş nasıldı? Böyle bir şeydi. Evlerinin önü yoldur, yavaştır. Şurada insanlar var. Bakın gidin ya. Bir video çekek, şuraya çekek.
Ci fanno svolare
Evlerinin önü yoldur, Yol açtır. Evlerinin önü. Bunlar savaş gemileri galiba ya. Oo. Vay. Lan siz çekilmediniz, ben de oraya çekeyim arkadaş. Kalın anasını satayım, geri gidin. Vallahi ne gereği var inmeye. Daha tepelere de şu oraya çıkacağım. Daha tepeye çıkacağım. Güzel yerde. Ben şimdi burada bir döviz bozdurmam lazım. Para bozdurmam lazım. Ondan sonra bir Ksamil'e gitmem lazım. Şehrin adı öyle. Veya koyun adı öyle. Köy mü koy mu bilemedim. Oo, hadi bakalım arkadaşlar. Bu da yavaştan yavaştan yanaştı. Kaç dakika oldu? He. Bunu da bir 8 dakika yapalım. Oy geri gidiyor la. Nereye gidiyor? Oğlum bizi yeni Yunanistan'a mı gönderin? Ne yapayım lan? Ana uzaklaşayım. Ya da iyi yanaşamadı. Geri geri bir gidecek. Ondan sonra geri, yani ön bir gidecek. Ondan sonra geri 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 gidecek. Evlerinin önü yoldur yol açtır. Evet. Bu kadar yeter gari. Sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, benim tatil başlasın bana. Acayip sıcak bura. Piştim. Acayip piştim yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ciao bella. Görüşürüz bakalım. Çok sıcak. Hep sıcaktan.